Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı lacivertlilerde son günlerde transferin favori ismi Sadio Mane. Euro iki bin yirmi dört'ün başlaması sonrası yönetim önceliği, turnuva dışında kalan futbolculara verdi. Sportif direktör Mario Branco, önümüzdeki hafta otuz iki yaşındaki yıldızın menajeri Bjorn Bezemer ile bir araya gelmeye hazırlanıyor. Bu görüşmenin ardından Mane konusunda daha somut gelişmeler yaşanabilir. Taraftarlar bu buluşmada yaşanacak gelişmeleri merakla beklerken, Suudi Arabistan basınından heyecan yaratan bir haber geldi. Buna göre Al Nassr'ın yöneticileri, yeni sezonda Avrupa'da oynamak isteyen Sadio Mane ile bir görüşme gerçekleştirecek. Bu buluşmada Mane'nin kariyeriyle ilgili planları sorulacak. Al Nassr'ın, Senegalli yıldızın ayrılığı konusunda engel çıkarmayacakları, yapılacak görüşmede otuz iki yaşındaki oyuncuya ilk etapta kiralık olarak ayrılmasının teklif edileceği kaydedildi. Mane'nin bunu kabul etmesi, ekonomik anlamda Fenerbahçe'yi de fazlasıyla rahatlatır. Sarı lacivertliler, yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katması halinde, transfer edilecek diğer isimlere çok daha fazla bütçe ayırma fırsatı yakalamış olacak. Önümüzdeki hafta Sadio Mane konusunda önemli gelişmeler yaşanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.